Arkadaşlar, bugünkü Türkçe dersimizde cümlenin öğelerini göreceğiz. Cümle nedir? Cümle, duygularımızı, düşüncelerimizi, dileklerimizi, olayları tam olarak anlatmamıza yarayan bir sözcük dizisidir. Yüklem. Yüklem, cümledeki çekimli fiile ya da çekimli fiil görevi yapan sözcüklere yüklem denir. Örnekler: Annemi, babamı çok seviyorum. Seviyorum sözcüğü yüklem. Ali okula bisikletle gitti. Gitti sözcüğü yüklem. Bu türküyü hiç duymamıştım. Duymamıştım sözcüğü yüklem. Derse başlama zili çaldı. Çaldı sözcüğü yüklem. Yüklemleri bulalım. Ayşe şarkı söyledi. Söyledi sözcüğü nedir? Tabii ki yüklem. Merdivenlerden yavaş çıkınız. Çıkınız sözcüğü nedir sizce? Tabii ki yüklem. Birisi konuşurken dinleyelim. Dinleyelim sözcüğü nedir? Yüklem. Özne. Özne nedir? Cümlede işi yapanı bildiren sözcüğe özne diyoruz. Özneyi bulmak için yükleme kim ya da ne sorusunu sorarız. Özne cümlenin ikinci temel öğesidir. Örnek: Atatürk vatanımızı kurtarmak için Samsun'a çıktı. İş, hareket bildiren sözcük çıktıdır. Kim çıktı diye sorduğumuzda Atatürk cevabını alıyoruz. O halde bu cümlenin öznesi Atatürk'tür. Özne, yüklem uygunluğu. Bir cümlenin öznesi tekil ise yüklemi tekil. Öznesi çoğul ise yüklemi çoğul olmalıdır. Çocuklar oyun yerine koştular. Çocuklar çoğul, lar eki almış, koştular çoğul olmuş, lar eki almış. Ahmet şarkı söylemeye başladı. Ahmet tek kişi olduğu için yüklem de tek olduğunu anlatıyor, başladı sözcüğü ile. Özne yüklem uygunluğu. Cansız varlıklar, insan dışındaki canlı varlıklar, zaman ve eylem adları olan özneler çoğul olunca yüklem tekil olmaktadır. Bağırışmalar birden kesildi. Bağırışmalar sözcüğü öznedir ama çoğul. Kesildi sözcüğü yüklem ama tekildir.
Tümleç. Tümleç nedir? Tümleçler yüklemi türlü yönlerden tamamlayan sözcüklerdir. Cümledeki yüklem ve özne dışındaki tüm sözcükler tümleç görevi yapmaktadır. Şimdi örnekte gördüğünüz gibi arkadaşlar cümlenin öğelerini inceleyeceğiz. Çocuk beş yaşında anaokuluna başlıyor. Burada bu cümlede yüklem başlıyor. Yükleme kim başlıyor diye sorduğumuzda çocuk başlıyor. Çocuk özne. Ne zaman başladığını, ne zaman, nerede başladığını sorduğumuz zaman tümleç olur. Ne zaman? beş yaşında, nereye? Anaokuluna. Bunlar tümleci anlatırlar. Birsen Hanım yüksek sesle şarkı söylüyordu. Bu cümlede ise söylüyordu sözcüğü yüklemdir. Bu yükleme kim diye sorduğumuzda Birsen Hanım, Birsen Hanım öznedir. Ne söylüyor? Şarkı. Nasıl söylüyor? Yüksek sesle. Yüksek sesle şarkı sözcükleri de tümleçtir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hazırlayan Zeliha Tokuç.